Resim çekecekseniz beni tek... Maydanoz mu?
Sayın Valim bu yetişmiş. O
Nasıl gidiyor? Zor iş mi?
Herhalde bu yakın şeylerden bayanlar. Hangi köyden gelirse.
Galiba bu o da kökümüz abi. Arabamız yok.
5 lira Sayın Valim tezgahlarda.
O bökülü galiba tam olmadı.
Bunun bağını
Nerede lan buranın sahibi?
Şu maydanoz marul. Galiba bökülü. Galiba
Desem inanmam.
Öyle mi? İyi, hayırlı olsun. Hangi köydensin? Kurtlapa mı? Kurtlapa uzak değil mi?
Evet.
Bunu komple kestikten sonra bir daha mı ekiyor?
Buna maydanoz
oluyor? Bir kere mi?
Bir sefer.
Böcek çok Vali Bey.
Evet, her şeyin bir düşmanı var.
Abi size bir yana geçersiniz.
Orada ne var?
Kibarlık eğitim aldı adam suyunu çıkarmış. Şimdi ben yeni seçildim de yönetim kuruluna. Bizim marullar niye oluyor bak.
Tebrik ediyoruz. İsim ne?
İbrahim.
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 Açıklama yapalım mı? Evet, bugün Sivas'ın en büyük yeşillik ve sebze bahçesini ziyaret ediyoruz. Gerçekten çok örnek ve büyük bir bahçe. Yaklaşık 80 dönümlük bir arazi üzerinde yine yaklaşık 13 çeşit yeşillik üretiliyor. Bizlerin pazarda, manavda gördüğümüz her türlü yeşillik burada mevcut. İşte bu kıvırcık ama onun dışında lahanadır, maruldur, yine aynı şekilde semizotudur, kuzu kulağı, roka gibi aklımıza gelebilecek her türlü yeşillik burada Kaydaşlar kardeşler tarafından üretiliyor.
Semizotu, kuzu kulağı, tere, roka,
Sanıyorum Sivas'ın tüm ihtiyacı bu bahçeden, bu araziden karşılanıyor. Bu anlamda da bizler Kaydaş kardeşleri tebrik ediyoruz. Bu güzel bahçede bu örnek üretimi gerçekleştirdikleri için ve kendilerine hayırlı bol kazançlar diliyoruz.
Çok doğru.
Şey,
Hayvanlara veririz.
Şöyle şöyle oluyor Sayın Valim.
Nadiren de kendimiz yeriz. Doğumun ikinci doğumda.
Evet.
Bu da çok faydalı.
Önüne geçtik, öne geçtik.